Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Orada videonun başından söylemek istedim. Bu video bir reklam değildir. Şimdi bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Bildiğiniz gibi sushi etkinliği geldi. Sushi etkinliğinde hani böyle elmasla sushi falan açabiliyorsun ya. Ben de şimdi bu Supercell'in şeyinde yetmiş dokuz T L, ya seksen T L'ye bin altın, bin kredi ve e, neydi? yüz elmas alabiliyoruz ve yüz elmasla da Brawl Stars'ta altı tane sushi alabiliyoruz. Bugün altı tane sushi açacağım ve yanında da bin kredinin sayesinde Jiyong alacağım. Bayağı altınım var, haberiniz olsun. Şimdi ilk Google böyle şuraya Brawl Stars elmas hilesi yazarsan çıkıyor zaten. Supercell Store işte. Hesabınıza bağlanacaksınız buradan böyle. Dur, hesap bağlı mı? Okey, bağlıymış. Hoş geldin paketi diye geçiyor. Biz, ben şimdi bunu satın alıp geliyorum iki saniye. Satın almadan önce bir şey söyleyeyim mi? Videonun reklam olmadığını bir daha söyleyeyim. İnşallah sushi'den iyi bir şey çıkar. Arkadaşlar ben tıkladım da böyle bir şey oldu. Bir de yanında yüz I D reward puanı geliyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar orada içerik üreticisi kodu da ekleyeceğim. Ne olsun? Onur olsun. Tamam hadi. Arkadaşlar satın aldık. Okey. Şimdi buradan çıkalım. B S'ye gir bakayım. Jiyong'u en son şey yapacağım bu arada, haberiniz olsun. Ya uzun sürüyor burada açılış. Hadi sen ya. İki saat beklememizi. Bakayım. İki dakika olmuş. Ne ara? Yes. on gem mi? yüz gem. Ne altın? Kredi. Yes. Yes. Jiyong da açıldı.
Mic check. 하나, 둘,
Okey. Ne yapacağımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Alıyorum. Aldım. Sushi. Extra hot. Nita. E yine mi? Orada en son ben video çekmeden önce sekize çıkmıştı, haberiniz olsun. O yüzden. Ha, ikisi de boş mu, ciddi misin? Boş mu? Boşuna para veriyoruz size. Hadi Jiyong'a çıksın lütfen ya. Hadi. Hadi Jiyong'a çıksın lütfen ya. Ya Jiyong'a çıksın. Yalnız o arada elmaslarımız bitmedi. Görüyorsunuz ki elli elmasımız daha var. Bu ne demek? İki tane daha. Boş. Tek bir tanesi olsa bir iyi bir şey çıkar. Ex dedim ben. Ne dedim ben? O sırada, o sırada yorumda yazanlar. Ee, iyi bir şey çıkar dedim. Okey. Elmasımız bitti. Şimdi böyle şu an şey ee, şu an böyle şeylerim var. Orada bende Kenji'nin şeyi var. Wasabi'si. Şimdi ne yapacağım? Dur sen ne oldu ya? Niye kapandı bu? İki saniye dur. Bir şey yok arkadaşlar, sakın bakmayın. Şimdi dur, ne kadar geçti? Biz en iyisi Jiyong'u şimdi alak. Jiyong neydi ya?
Tank olabilir mi? Yok, o zaman destek olabilir mi şey? Jiyong destekleri kesin. Biliyordum.
Come into my fiery heart.
Arkadaşlar iki saniye gözlerinizi kapatın, olacak.
My love is battlefield. Melodic Middle Aged Mayhem.
Bakın geri seviye oldu. İlk saniye arkadaşlar, ben bir bir şey yapacağım. Geldim. Şimdi beş saniye. Hafta sonu. Hadi bu olsun. İkisinden hiçbir şey anlamadım orada, haberiniz olsun.
Kicking it old school. Karaoke style.
Ya hayır ya. Altın yetecekti orada. Sonraki altında ne kadar sonra ya. Şimdi ilk bir şey yapak.
Melodic Middle Aged Mayhem.
Deneyelim bir nasıl bir şey. Doğru aksesuarı seçmişim mi? Bakalım.
My love is battlefield. For my fans. Feel the moment. Emotional damage.
Dur, ben yanlışı se doğruyu seçmişim, okey.
I love you all.
Ne? Ne dedi? Ne? Dur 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 dur. Dur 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 arkadaşlar. İki saniye.
More passion, more energy, more footwork. Melody power.
Bakın şimdi. Ne diyecek bakın. Bakın.
For my fans.
Ya. Az önce I love you more demişti.
Ride the rhythm of your heart.
Let's make this an unforgettable moment.
Yok demiyor bir daha. Abo dokuz dakika geçmiş. Ya arkadaşlar şuna bakın. Ee, arkadaşlar bakmayın siz bunlara. Şey ee, ee, arkadaşlar şuna bakın. Bir kulüp zaferi sonra bir suşi gelecek. Ama hiç kimse kazanmıyor. İlk dur ben bir arkadaşımdan gıcık olmuştum aslında. Hayır hayır. Kulüp için değmez. Hadi futbol olsun. Siz benim futbol dediğime bakmayın sakın.
Melody Music Mayhem. Karaoke time.
Ne bu ne be? Doğaçlamacı J mi? Hayır J. Doğaçlamacı J.
The stage is set. So for you all. I should have stayed in accounting.
Arkadaşlar çok kötü oynadığımın farkındayım.
My love is battlefield. I love you all. My, my moment.
Maçın bu kadar kısa sürmesini istemiyorum, anladın mı?
This is our moment. Second place is still respectable.
Hayır, o golü atamazsın, anladın mı?
My moment.
Ya istemiyorum, bu kadar kısa sürmesin maçlar.
Singing King is ready to swing.
Veya bu kadar kısa sürdü. Arkadaşlar orada e, Clash Royale serisinin gelmesini istiyorsanız e, ve Hera he, Sigma kedimi ararken e, Sigma kedimi ararken serilerime devam etmemi istiyorsanız şey yapın.
Singing King is ready to performance. But I still fight.
Like atın.
Melodic I will give you all my heart. My moment. Second place is
Çok kolaydı.
The stage is set.
The stage is set. I love you all.
Ya
Your heart. When you are winning. No, my dream come and here. This was the stage is set.
arkadaki ses, arkadaki ses şaka mı? Ben orada nasıl öldüm? Ya int ya.
My love is battlefield.
Ya. Eskiden böyle çalgan takım arkadaşları böyle üstünden geçince şey oluyordu. Yani
We taste of victory.
yükleyebil yükleyebilmek istiyorum. Son bir maç gireyim. Sonra kapatıyorum.
The stage is set.
Arkadaşlar isterseniz Jea-yong nasıl oynanır falan yazabilirsiniz. Nasıl oynanır yazabilirsiniz şey yorumlara. Ben hiç bilmiyorum vallahi. Başla.
Singing King is ready to swing. Maybe the counting.
Yalnız bunların bot olmama ihtimali yok.
Go! My love is battlefield. I will all my heart. Feel the moment. Victory! And here.
Tam da zamanında. Arkadaşlar görüşürüz. Video çok güzel olmuştu.
Melody Middle Ace Mayhem.
Hadi görüşürüz ve bay bay.